Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber kanal bildirimler ve abonelik nasıl açılır böyle onu göstereceğiz. Hemen beyler aboneliğin açılmasıyla başlayalım. Şimdi beyler mesela bu kanal geldiniz, bir kanal, kendinizin kanalı. Geldiniz, e, abone ol sözünün yanında beyler bir ayarlar kısmı olur. Ona tıklıyorsunuz ve yazıyor ki bakın kanal ayarları, gizlilik. Gizlilikte beğendiğim videolar, beğendiğim tüm videolar gizli kalsın. O nasıl istiyorsanız yapın. Ben de açık kalsın. Evet, tüm abonelikler gizli tut. İşte bu bak abicim, işte bu. Bakın şimdi bu böyle olması lazım. Buna bastığın zaman bak aboneliğin kapalı oluyor senin. Buna bastığın zaman ise aboneliğin açılıyor. Bu kadar basit yani. Şimdi ise böyle ikinci ise kanal bildirimler nasıl açılır ona geçelim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi bildirimler nasıl açılır onu gösterelim hemen. Mesela böyle şimdi siz geldiniz bir kanala abone oldunuz, bakın abone ola bastınız ve yanında böyle bakın yanında ne çıktı? Zil işareti çıktı. Bu zile, bu zile tıklıyorsun, bak tıkladım. Şimdi bak ne yazıyor. Bu kanalın ismi oluyor Orhan K S bildirimler. Al aşağısında ise yazıyor şu bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder. Bunu bir tık atıyorsun ve kaydet diyorsun. Bu kadar basit. Bakın ne oldu üzerinde. İki tane bir şey oldu işte üzerinde. Bu kadar basit yani beyler. Siz de abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bu yaptığım şeyleri siz de bana yaparsanız çok mutlu olurum beyler. Evet beyler, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.